Selamun aleyküm sevgili can dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Rabbim iyilikler, sağlıklar versin inşallah. Bizler de soracak olursanız canlar, elhamdülillah iyi, çok şükür Rabbime. Bugün misafirlerimiz vardı. Misafirlerimiz gelmiş canlar. Ben de onlar gittikten geldi şöyle bir video çekeyim sizlere dedim. Canlar merak eder dedim. Bir çekeyim dedim, bir çekmeyeyim dedim. En sonunda bir şöyle bir çekeyim dedim arkadaşlar. Merak edersiniz diye. Şöyle bir bahçemden başlayayım. Hoş geldiniz Nuriye'nin köy hayatına, hayatının kanalına. Hoş geldiniz evime, hoş geldiniz bahçeme canlar. Vallahi bugün ben sarımsak dikeceğim arkadaşlar. Sabah Ayşemgil geldi. Çocuklarla, kuzularımla. Kuzular geldi. Ondan sonra anam geldi. Anamın anne otururken bir de telefon geldi. Misafir geliyor, evde misiniz dediler. Evdeyik, buyurun gelin dedik. Yani sizin anlayacağınız bugün misafirlerim vardı. Evim çok şenlikliydi. Hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Şöyle bizim bahçemden başlayayım can dostlarım. Allah samırsağımı da yarın dikeyim. Nasip. Bak bugün dikeyim diyordum. Bugün nasip olmadı. Yarın. Yarın dikerim iyicane şöyle arkadaşlar. Bu arada da akşamlar olup geliyor. Şöyle bir dedim bahara. Durmayayım kızım, bir çekim çekeyim dedim. Sobanın üstüne de bir nohut yemeği koydum arkadaşlar. Nohut yemeğim pişiyor. Yanına da diyorum bir pirinç pilavı yapayım. Bu arada da canlarım benim, Bektaş'ım geldi. Sabahleyin bana sürpriz yaptı. Anasına kuzum benim. Bektaş'ım geldi yani arkadaşlar. <laughs> Dün dolabı, dün dolabı geldi. Bugün Bektaş'ım geldi. Dolabımda bugün ya şey diyeceğiz arkadaşlar, takacaklardı. Ondan sonra şey etmişler. Yani ustamızın bugün acil işi çıkmış. Bugün gelip takamadı. İnşallah yarın. Yarın takalım demiş. Tamam dedim abi dedim. Yarın olsun. Gece olsun, gücü olmasın dedim. Heh, şöyle. Ay arkadaşlar burada da akşam olurken nasıl soğuyor hava. Gündüz biraz şöyle güneşli oluyor, ılık oluyor da. Şöyle evimin manzarasını bir çekeyim sizlere. Yeni gelen canlar var. Çok çok sağ olun. Allah razı olsun hepinizden. Can dostlarım çok çok sağ olun. Evet can dostlarım. Allah odunumuz bitmiş. Ben bir şuradan odun koymucuk. Eve vardım. iki üç kalmış. Sobaya attım. Odun bitti. Sabah odun yok. Şöyle bir odun dolduralım arkadaşlar. Sabah kalktın mı oduna kopuyorsun, sobaya kopuyorsun. Soğuk oluyor evler canlar.
Sizler ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz can dostlarım? Havalar nasıl oralarda? Vallahi bizde durumlar böyleydi bu. Misafirlerimiz vardı. Ayşem vardı. Kuzularımız vardı. Küçük çocuklarımız. Oturduk. Sohbet ettik. Yedik içtik. Canlar gittiler. Yine çaldı telefon. Videoyu elime aldım mı bir telefon çaldırıyorlar.
Doldurdum arkadaşlar. Tiyelizimizi şöyle görmüş olduğumuz gibi gidelim. Sobamıza vuralım. Bakalım nohutumuz pişiyordu ne durumda. Evet canlar, ben evimdeyim. <laughs> Vallahi düdüklünün birine nohut koydum. Nohut demeye pişiyor. Birine bakar pancar yıkamış koymuş can dostlarım. Şöyle sobamız da yanıyor.
Pancarın suyuna bir bakayım.
<coughs> Abu.
Ben de ev kırgınlayacağım.
Ondan sonra Bahar'da evimizi şey diyor arkadaşlar, yerleştiriyor. Az önce gitti işte misafirlerimiz. Aç bakın kapıyı. Arkadaşlar bir de şöyle bana Ayşem ev hediyesi sürprizi yapmış. Giriş antreme şöyle can dostlarım. Kızım kesene bereket. Kurban olduğum kızım. Şöyle. Yani şey ettim verdim dediydi arkadaşlar da, yani alacağım dediydi de. Ben bugün getireceğini bilmiyordum. Yani bugün getirdi. Taktı. Yani aldığını biliyordum da bugün getireceğini bilmiyordum. Şöyle canlar. <laughs> Gördünüz mü? Aynalık. Giriş antreme aynalık almış kuzum benim. Ellerine kollarına sağlık, damadımın kesesine bin bereket versin Rabbim inşallah. Şöyle süs koyma yerleri de varmış. Evde bir iki süs koydum, vardı koydum arkadaşlar da alacağım buralara süs. Her şeyin bir yakışığı oluyor canlar, görüyor musunuz? Antrem sanki aynasız bomboş gibiydi. Çok güzel oldu. Ha, küçültmemişsin. Şöyle can dostlarım. <laughs> Baharımda ev kırıklıyor. Gördünüz mü canlar? Şöyle baktım mı kendime göreyim bazen aynadan.
Selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz.
Yo daha yeni açtım vallahi Bahar.
Hey.
Vallahi.
Ben bir saattir boşa mı konuşuyorum?
<laughs> He,
Selamünaleyküm, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Baharımda ev kırgınlıyor canlar. <laughs>
Bulaşıkları yıkadım, şimdi ev gırgırlamakta sıra. Pancarı da yıkadım, düdüklüye koydum sobaya.
Bardaklar var. Bardaklar vardı, fincanlar vardı. Onlar neyim yudu yıkadı kızım.
Anneme de yemek düştü. İki gündür misafir var.
Vallahi ben de bir yemek koydum. Ondan sonra şimdi bir de pirinç pilavı yapayım can dostlarım. Nohutumuzun yanına. Çok şükür Rabbimin verdiği nimetlere binlerce kez şükürler olsun. Bu gösterelim canlar. Arkadaşlar.
Suyu tamam iyi.
İyi iyi kardeş.
Vallahi nasıl kare koymuşsun.
Pancarımız da bu düdüklüye koymuş Baharım, yumuş yıkamış. Nohudum da pişiyor. Var bir de şuraya bir şey getireyim arkadaşlar. Pirinç pilavı kavurayım.
Suyunu tam karellemişsin vallahi.
Ee, Bektaşım sever nohutu, fasulyeyi. Şuraya getireyim de bir de şiş pilavı kavurayım can dostlarım.
Akşam yemeğimiz nohut.
Evet, nohuduna pirinç pilavı.
Dolabı da gösterelim. Şöyle beyaz.
Arkadaşlar dolabımızda bu daha kurulmadı. Bütçemiz neye yettiyse, yani Bektaş'ımın bütçesi neye yettiyse ona göre yani aldık üç metre yeter. Çok şükür. Bu da yoğda.
Bölümlerini açsan.
Bu da yoğda arkadaşlar, daha kurulmadı. Oraların şeyleri takılacak daha. Kupları neyi. Yarın gelecek. Takmaya sözde bakalım.
Böyle beyaz renkli.
Böyle beyaz aldım arkadaşlar. Sade beyaz aldım canlarım benim. Şükür, çok şükür. Buna da şükürler olsun. Kuzum düşündü, aldı. Yarın da yapılacak arkadaşlar. Benim şurada bulaşık yıkamam bir şey yani. Şurada bulaşık mı yıkamam bir şey. Sağ olsun paşam. Şöyle desenleri var. <laughs> Aynı şey gibi. Bak hele şuralarda desenliymiş. <laughs> Desenlerini gösterelim bak. Nasıl güzel.
Hı hı.
İyi.
Göster.
Gördünüz mü arkadaşlar? Ben sade aldım dolabımı. Beyaz.
Daha tam takılmadı, yarın gelecekler.
He, bu, bu fayanstan da fayans alacağım can dostlarım. Yani takım olsun mutfağımın şeyi fayansı.
Ay. <laughs> Gördüğünüz gibi.
İçinde her cıvataları. He, bakın hele.
Vallahi ben bakmadım, şimdi mi olur?
Şu poşet diğerleri ne ki?
Bir şey var.
Tamamen işte cıvataları bunlar.
Kayıp mayıp olur.
Bak. Sana ne? Tamam işte bunlar bak. Bir şey bunlar bak şeyleri. Görüyor musun? Heh, şöyle. Gördünüz mü canlar? Heh. Daha kuplar takılacak. Böyle kutular diktiler dün. Daha takılacak. İşte böyle can dostlarım.
Anam bizim mutfak nasıl soğuk.
Beyaz, sade beyaz aldım ben dolabımı. Ben beyaz rengi çok severim canlar.
Bizim mutfak buz gibi diyor.
Şurada. Ha.
Vallahi.
Sen de ucucuk bir soğuktan hemen üşün. Allah hemen üşün.
Yemeğe soğan kavuracak herhalde annem.
Soğan kavuracağım. Oraya koy da.
Sobada mı kavuracak?
Şeydim yok ya, şurada tüpte kavururum.
Tekrardan selamun aleyküm.
Arkadaşlar ben şöyle soğanımı soydum, yudum, yıkadım. Beş tane de soğanımı soydum. Nohuda, fasulyeye, yaprağa, sarmaya ne kadar çok soğan edersem yemeğe o kadar lezzetli olur. Şöyle soğanımı da doğrayayım. Soğanımı da burada kavurayım. Düdüklüm sobanın üstünde pişiyor. Soğanı evde kokutmayın, perdeme neye sinmesin. Burada kavuruvereyim.
Ben de bir saattir tellik arayayım. Annem giymiş ev telliğini, bakın hala.
<laughs> Bizim ev telliği bitecek mi yavrum? E? İki üç tane ev telliği vardı. Nereye?
Baktıydım annemin ayağında.
Ama bu soğan da nasıl aç vallahi.
He. Vallahi.
<laughs>
Gelin akşam yemeğe yiyelim.
Buyurun gelin canlar. Nohudumuz var. Pirinç pilavı yapacağım yanına. Turşu koruk, soğan keserik. Çok şükür.
Kış günü ne olsa yenir.
Vallahi kış günü de yaz günü de ben nohut yemeğini ne severim. Hepsi gider. Çok şükür Rabbime.
Ezan hiç duymadım.
Kış günü de yenir, yazın da yenir, kışın da yenir bu yemekler. Abo nasıl acı.
Soğanımızı koyduk. Şöyle. Tüpte kavuracağız.
Salçamı da indireyim. Biberimiz dolapta mı?
Soğanımız kavruldu.
Soğanımız kavruldu arkadaşlar.
Kıpkırmızı.
Şöyle salçamı neydi atayım daha. Bismillahirrahmanirrahim.
Daha ben acıkmadım fazla.
Acıkmadım da ne yedik de? Öğlenleyin bir şey yemedik.
Biber de mi atacağım?
Zaten öğlenleyin şey ettik. Azıcık salça yansın da. Ne onun adı öğlenleyin yaptık kahvaltıyı Bektaş gelince.
Bektaş geldi bugün öğlenleyin.
<laughs> Sürpriz yaptı paşam bana. Bugüncük sonra gelir çocuk acıkır ablası. Kuzum.
Bunu dürünmeyi nasıl severim?
Dürüm getir çarşı ekmeğin arasına koy vereyim. Haydi kızım. Çarşı ekmeğini getir de şöyle ıcık arasına koy vereyim. Haydi soğanımı bol yaptım.
Yo yo. Biberini de at.
Şöyle biberini de ekeleyeyim.
Biber acıysa.
Yok yok acı değil. Kendi el yapımımız bu biber. Acı neyim değil.
Şimdi bunu nohutun üstüne dökeceğiz.
He. Gıcık şey varmış arkadaşlar. Dolabı yerleştirdiydim. Şöyle yumruk kadar et çıktı içinden. Ondan sonra iki üç parçasını nohudun içine attım. Geri kalanını da geri koydum dolabıma. Onda başka yemeğe derim. Ha bir tadırır. Heh. Nohudun ikisini koydum, eti pişiyor. Bu da soğanı, hinci üstüne soğanını da dökerim.
Tüpü kapat.
Yok dursun. Bunları da yerine koy bahar dolabımıza. Heh, hinci gidelim.
Şimdi gidiyor nohutu eklemeye.
Şehriyemiz de burada kavruluyor.
Pirinç pilavınki.
Arpa şehriyemiz.
Pancarımız da pişiyor. Suyumuz da orada.
Bismillahirrahmanirrahim. Oo, nohutumuza bak hele. Görüyor musun nohutumuzu? Şimdi bunu da içine dökerim. Şöyle. Oo. Bizim nohutumuzun suyu kıt. Su dökelim şu çaydanlıktan.
Tuz, tuzu falan var.
Yok yok salça tuzlu olabilir. Ben tuzu pek şey etmiyorum. Kullanıyor bana kızım tansiyonuma. Şöyle suyundan azıcık dökelim.
Gelin yiyelim yanına bir turşu.
Suyu kıt.
Bugün de böyle akşam yemeği.
Şükür Rabbime. Bugün de menümüz böyle olsun can dostlarım.
Düdüklüyü kapatalım.
Dur bakayım da kapatacağım kaşığını alayım.
Nasıl kaynıyor bak hala.
Ee, gördün mü Bahar'ım? Gördünüz mü canlar? Nohudumuz da pişecek, hemen pişiyor. Azıcık daha ekleyeceğim su.
Ben de öyle diyeceğim. Izık az gibi.
Şimdi daha azıcık daha pişecek bu. Heh. Şöyle bak. Gördünüz mü? Kapağını geri kapatalım.
Açtım. Evet bugün videonuz yok mu diyor.
<laughs> Geç kaldık ya. Şeydi anca gitti misafirler oğlum. Heh.
Gel yemek yiyelim diyor.
Şöyle. Şey.
Afiyet olsun biz de yapıyor dedim.
O ne yapmış ya kız? E ben de buradayım az önce.
Mercimek çorbası fırına patates atmış.
İyi, çok şükür.
Ha, şevriyemiz kavrulmuş biraz.
İyi kavrulsun. İyice kıpkırmızı kavrulsun arpa şehriyemiz canlar.
Sobada yapıyor.
Heh, sobamızda.
Mis gibi koy sobası. Köy hayatı. Yemekler üzerinde gördüğünüz gibi.
Vallahi soba gibisi var mı kızım? Suyun bir yandan kızar.
Aynen.
Çayın bir yandan kaynar.
Sıcacık ısınıyor.
Yemeyen bir şey. Şurada piricimiz canlar.
Yıkadım iki üç kere. Dur anne şu tarafa.
İyice net kızarsın bu.
Sizler ne yaptınız? Neler pişirdiniz?
Uf, şuna bu.
Şöyle gördüğünüz gibi iyice kızardı.
Şehriyemiz kızardı canlar. Şöyle. Biraz daha dursun şöyle bahar gibi.
Çayımız da aman şey de kaynıyor.
Suyu da kaynıyor pirinç pilavımızın.
Suyu.
Hı. Sıcak. Getir istersen şöyle bir küçük suya. Suyun kaynaşı, kaynadı <laughs> Görünüyor mu?
Yaklaşamadım ki.
<laughs> Ey şu. Oo, bu da hışılıyor pancarın Bahar. Baharımın pancarı da hışılıyor.
Pancarın kokusunu kokusunu pek severim pancarın.
Heh. Pirincimizi de dökelim gayrı. Can dostlarım. Bahar yudu yıkadı bunu üç dört kere.
Aynen. Tuz getirmem.
Tek elinden alıp gelemem bize. Bir.
Dur ben getireyim de öyle çekeyim. Tuzu getirdim mutfaktan. <laughs> Tuz getirmemiştik.
Şöyle pirincimle de biraz kavruldu arkadaşlar şehriyem. Şimdi suyunu ekleyeyim. Sobamızın taş o kenarına çekeyim. Orada usul usul kabarsın. Şu elbizimi alayım da. Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun gelin canlar. Dumanın üstünde pirinç pilavımız, nohut yemeğimiz. Çok şükür Rabbime, çok şükür, binlerce kez şükürler olsun.
Bunu biraz şey edince saracağız iyi.
Yo yo sarmacığım. Soba var ya, sobanın kenarında kavrulur şeydir, kabarır usul usul. Şöyle tuzumuzu da ekleyelim. Heh. Gördünüz mü? Bacınızda bugün bu menüler var.
Nohut ne durumda ki?
Nohutu göster pişiyor. Azıcık daha pişecek o. Heh. Gösterdik ya demin.
Tuzlu ne mi olur? Çok atma.
Yo yo yo. Pirinç pilavı kabarır. Kabardı mı tuzu pek şey gitmez. Kalmaz.
Şöyle kaynıyor. Ay.
Heh. Bunu kenara çekelim şura. Can dostlarım. Şöyle.
Kapağını kapatalım.
Heh, kapağını da kapatalım. Şu kapağı alayım Bahar.
Nasıl kaynıyor?
Dur. Heh. Orada usul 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 kabarır. Tane tane olur. Şöyle kapağını da kapatalım arkadaşlar. Biraz sonra görüşelim. Pirinç.
Pirinç pilavımız kabardı canlar. Annem şarjı yok şöyle.
Gördünüz mü can dostlarım? Tane tane pirinç pilavımız. Buyurun gelin. Nohudumuz da pişti. Pancarımız da daha pişiyor. Onu da bir kısa video çeker atar hinci yerken canlar. Kendinize çok çok iyi bakın.
Şarjı yok, kapatacak mecbur.
Bu videomuz da böyle olsun. Can ailelerim benim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Nuriye'nin köy hayatında kalın. Aboneliklerimizi bekliyorum canlar. Aboneliklerimiz ücretsizdir. Beğenilerimiz ücretsizdir. Yorumlarımız ücretsizdir. Abone olmadan izleyen izleyicilerim varsa abone olursanız çok çok sevinirim. Hayırlı huzurlu akşamlarınız olsun. Evinizde mutluluğunuz, huzurunuz eksik olmasın inşallah.
İyi akşamlar.
Yüzünüzden gülümsemeleriniz eksik olmasın. Seviliyorsunuz canlarım benim. Bay bay.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalarınız olsun. Bay bay canlarım benim.
Şöyle kapanışımızı. Reklamlar çok önemli. Atlamadan izleyin.
Ha, reklamlarımızı atlamadan izlerseniz beni çok sevindirirsiniz. Kucak dolusu selamlar ediyorum. Yurt içi, yurt dışı. Beni nerelerden izliyorsanız bay bay canlar.